On the beat so twerk it, bitch.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, Rainbow Gamers'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'i nasıl crackleyeceğimizi öğreteceğim. Lan koltukta gıcır gıcır ediyor. Evet, duyduğunuz iğrenç sesi. Şimdi tabi sabit dur. Ha. Şimdi şu Bandicam'i cracklemeyi göstereceğim. Lan. Sıkıntı mı var? Yok. Tamam. Şu Bandicam'i crackleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi linkte verdiğim dosyayı indiriyorsunuz. RAR'dan çıkartıyorsunuz. Hop şöyle çıkıyor. Tamam. Shift'e atalım. Evet. Şu Bandicam Setup Exe'yi kuruyorsunuz arkadaşlar. Ben kurdum. Bandicam'iniz kurulu. Şurada ikonu gitti mi? İkonu mu gitti? Özelleşti. Simge değişti. Göz desktop hop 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 hop. Evet, bunu atınca içine de desktop ini atıyor. Şimdi neyse, tabii antivirüsünü kapatmayı unutmayın. Şunu değil de şunu virüs olarak algılıyor. Benim de kapalı olması lazım. Bilgisayarınız risk altında yazıyor, gördünüz. Şimdi evet, şu Bandicam'in sağ tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz, kurduktan sonra masa üstüne geliyor. Dosya konumunu aç diyoruz. Şuraya çok kolay bir işlem arkadaşlar. Kimse yapamıyor bunu. Yani kimse hiç, yani böyle çok zor bir şeymiş gibi. İnternetten Bandicam full crackli sürüm falan filan. Hiç boşuna aramayın. En kolay yöntem burası. İşte açıyorsunuz dosya konumunu. Çok kolay arkadaşlar. Şu ikisini alıyorsunuz. Şuraya atıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Aynı şekilde şuraya direkt basarsanız ikisini de aynı anda atar. Bitti bu. Bu. Yani bu işlem bu kadar. Değil tabii de şaka yap. Şuna sağ tıklıyoruz. Aç dersek buraya e-posta yazacaksınız. Nokta com mesela. C olsun. Diyor ki fuck. Neyse arkadaş Steam'de gözüktü. Sıkıntı yok. Nokta burada diyor ki Bandicam'i buldum diyor ama admin yetkisi lazım yoksa değiştiremem. Çünkü az önce dosyayı atarken bile sordu. Yönetici izni almanız lazım. Kabul ediyorsunuz mu dedi. Evet dedim. Bu da buradaki bir dosyayı değiştireceği için aynen dosyayı değiştireceği için bunun da yönetici iznine ihtiyacı var.
Bandicam'in bu sürümünde işe yaramazsa gidip başka sürümlerini de kurabilirsin, ben özellikler diye. Hadi ayrıntılar. Dosya sürümü 3.4.2, şu sürümü de bu gördüğünüz gibi. Bunu sağa tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet diyorum. Bu da Ahmet abi @gmail.com. Şu etten sonra .com'lu bir şey veya .eu falan sallayabilirsiniz. Ama nokta şunu ve şöyle yapmanız lazım. Yani şöyle yazarsanız bir daha oluyor mu? Vallahi oldu. Neyse dur. Ben yine de .com yazayım. Tamam, evet, böyle bir şey diyor. Bandicam registered successfully mi? Successfully mi? O tarz bir şey var işte. Yani cracklendim diyor. Giriş yaptım diyor. Bunu kapatabiliyoruz. Ondan sonra bunu silmeyin. Çünkü bazen şu açalım. Evet dedim. Bir şey soruyor. Yönetici izni soruyor. Evet dedim. Evet. Git. Git sen. Şimdi kanıtlayacağım size de arkadaşlar. Kanıtını koyarım. Videonun sonuna gidip bakarsınız, izlersiniz. Şimdi arkadaşlar ne diyecektim ben? Şurada kayıtsız yazıyordu. Gitti o kayıtsız yazımız. Ama bu bandicam arada bir kayıtsıza dönüyor. Kendisi dönüyor. Ben neden silmeyin dedim. Gideceksiniz oradan tekrar aynı crack'ini yapacaksınız. Oradan geri crack'i yapacaksınız arkadaşlar. Tekrar düzelecek. Hiç gitmeyebilir yani. O şeye bağlı. Ama %100 video çekmeden önce şurayı kontrol edin. Hatta video çekmeden önce garanti olsun diye şeyini yapın. Crack'ini yapın. Çünkü ben bir sürü video çektim kanala. Şu 10 dakika olayı yüzünden GG oldu videolarım. O yüzden ona dikkatli olun arkadaşlar. Onun dışında söyleyecek pek bir şeyim yok. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı falan filan unutmayın. Yani kanıtı koyacağım zaten. Burada kayıtsız yazmamasından da anlayabilirsiniz. Photoshop falan yok. Falan böyle oynatıyorum şuraya falan. Photoshop yapmadım. Koyacağım zaten. Görüşmek üzere.